Herkese merhabalar. Bugün sizlere çekeceğim ilk videodayız. 10 Ocak 2024 Çarşamba günü. Yarın itibariyle, Perşembe itibariyle Türkiye'den Almanya'ya taşınıyoruz ailece. 40 yaşından sonraki bir göçün hikayesini sizlerle paylaşacağım. Sonraki videolarda zaten Almanya'ya nasıl gittim, vize sürecimiz, karar aşamamız, nasıl iş buldum, nasıl ev bulduk ile ilgili videolarımız olacak. Gideceğimiz yerde de küçük küçük videolar çekeceğim size bilgilendirmek için. Bu bilgilendirmeli videolardan sonra zaten daha aktif olacağım sosyal medyada. Yurt dışına gitme kararı çok kolay aldığımız bir karar olmadı. Çok zorlu bir süreçti bizim için. Yani radikal aldığımız kararlardan biriydi. Çok bıçak sırtıydı verdiğimiz karar. Uzun düşüncelerin sonucunda gitmemiz gerektiğine inandık çocuklarımız için. Hayatımızın geri kalanını bakalım bir de Avrupa'da deneyelim. Ülkemizi çok seviyorum, vatanımızı çok seviyorum. En büyük zorluk zaten buradan ayrılmak, ülkemden ayrılmak. Bu ayrılık zaten göçü birazcık zorlaştırıyor. Göçün en büyük zorluğu psikolojisi. Bu duruma alışmak, hazırlanmak, mental olarak kendimizi iyi hissetmek. Şu an bir bilinmezlik var. Ailecek içinde bulunduğumuz durum biraz heyecan, korku. Yani bilinmezliğin getirmiş olduğu soru işaretleri. O topraklara ayak bastıktan sonra süreç nasıl ilerleyecek hep beraber yaşayacağız. İnanın ben de bilmiyorum ama küçük videolarla sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. YouTube'da yeniyim. Amacım benim gibi yurt dışına, Avrupa'ya, başka ülkelere gitmek isteyen insanlara, dostlarımıza bir nebze olsun bilgi amaçlı yardımlarımız dokunur mu? Evet, dediğim gibi insanlara yardımcı olmak, birazcık daha bilgi edinmek isteyen sevgili dostlarımıza kendi tecrübelerimizden faydalanarak bilgiler aktarmak, deneyimlerimizi paylaşmak ve göç kararı vermiş olan insanlara bir nebze yardımcı olmak. İnsanları zaten çok konuşarak sıkmak istemiyorum. 40 yaşından sonra almış olduğumuz bu kararla birlikte edineceğimiz tecrübeler ve yolculuklarda sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Lütfen yeni videolarımıza takip edin, izleyin. Bakalım bu süreçte bizlerle birlikte sizler de ne göreceksiniz. Emin olun ben de çok heyecanlıyım. Ne yaşayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. İki tane çocuk, ikisi de küçük. İnşallah hepimiz için en güzeli olur. Sevgili dostlarım, lütfen takip edin, kanalımıza destek olun. Çünkü biz küçük bir kanalız. Henüz daha bebek adımlarıyla ilerliyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet. Şu an havaalanına doğru gidiyoruz. Evdeki son günümüz. Geldi mi? Patron.
Karşı montunu aldın mı?
Aldım. Ben dedim ya soğuk.
Çıkma.
Kafanızı sarın.
Çıkma anne.
Sen burada bir dur, biz senin yanına geri gelelim.
Kafanızı sarın kafanızı.
Hadi öpeyim.
Evet.
Günaydın.
Merhaba, hoş geldiniz. Günaydın. Gökhan. Merhaba arkadaşlar. Şu an Esenboğa Havalimanı'ndayım. Bagajlarımızı verdik. Şimdi biraz dinleneceğiz. Daha sonra pasaport kontrolünden geçeceğiz. Burası Esenboğa Havalimanı. Biraz sıra vardı. Evet, şu an Ankara'daki son günlerimiz. Uçağa doğru gidiyoruz. Merhaba kızım.
Bay bay Ankara.
Oo, burada soğuk ya. Esenboğa'dayız şu anda. Uçağa doğru gidiyoruz.
Şimdi hangi uçağa biniyoruz?
Bak şu aşağıdaki uçağı görüyor musun Barış'cığım?
Şu uçağı.
Hayır. Öbür taraf bak. Evet.
Daha güzelmiş karşıdaki ya.
Pegasus. Sıra. Barış bekle. Evet, şu an 10.30 Münih'e inmiş durumdayız. Havaalanına. Başardık. Değil mi Gökhan? Sonunda oldu ya. Sonunda başardık. Yılların emeği sonunda bizi buraya ulaştırdı. Evet. Çok heyecanlı. Evet. Şu an Münih'teyiz. Saint Joseph Havaalanı. Yavaş git, babayı kaybetmeyelim. Esenboğa'ya göre çok küçük. Allah'ım, her şey yabancılaştı. Exit.
Münih'in evleri bu kadar mı?
Evet oğlum, bu şekilde.
Başkası.
Şu an trendeyiz. Kalacağımız otele doğru geçiyoruz. Kar karşıladı bizi. Olsun. Sağ salim indik aşağıya.
Vallahi bilmiyorum ki.
Bu küçük Barış.
Durduk anne, dur.
Normal tren gidiyor ben zor gidiyor.
Geleceğin Almanya'da küçük Hikmet.
Anne durduk anne.
Durduk oğlum.
Durduk neden?
Birazdan ilerleyeceğiz, tamam mı aşkım?
Anne ben
Ne?
Bir de arabayı sat demesin.
Yok ya, 1200'den aşağı kalmaz.
He, olmaz.
Nasıl satacağım?
Normalde bu iş. Zaten şimdi Finlandiya'ya, şimdi Türkiye'den sonra Finlandiya'ya geçeceğim. Orada da götürdüm ya Nurhan'ı işte. Onları halledeceğiz. Onlar da 1502.
Evet arkadaşlar merhaba. 4 gün konaklayacağımız oteli bulduk. Şu an rezervasyonumuz vardı zaten. Odayı da almıştık. Check-in işlemini gerçekleştiriyoruz online. Küçük, güzel bir otel. Hoşumuza gitti yani. Çok yorucu ve zorlu bir gündü. Sabahın 4'ünden beri ayaktayız. Sabah 4'ten beri, 4'te uyanmıştık. Türkiye saatiyle 1, burada 11. Güzel, heyecanlı bir yolculuktu. Ama her şey rayına oturdu. Sistemli bir şekilde gitti. Evet, şu an Laim'dayız, Münih'teyiz. Otelimize yerleştik. Şimdi bir şeyler atıştırmak için yer bakıyoruz. Keşfe çıktık. İleride Lidl var. Lidl'a gideceğiz. Yani her yer Deutschland. Soğuk, bayağı soğuk. Eksi 3'lerde, 4'lerde belki daha fazladır. Gel kızım. Yani gri havası normal. Alışılmayacak hiçbir tarafı yok. Şu an için birinci günümüzdeyim. Evet arkadaşlar merhabalar. Şu an Münih'teyiz. Münih Geresvet'te. Evimizi kiraladık. Eşyalı bir ev. Bir temizlik yapacağız. Temizlik videolarını da çekerim size daha sonra. Burası Münih'e bağlı bir küçük kasaba. Şu an evden çıktık. Yemek yemek için bir yer arıyoruz. Çok şirin, güzel bir mahalle.
Ben pizza
Evet, gördüğünüz gibi merkeze doğru gidiyoruz. Merkezden yemek yiyip otobüsle tren istasyonuna, tren istasyonundan da Münih'e, Laim'a gideceğiz. Oh. Her başlangıç zordur. Biz de şu başlangıcın zorluğunu yaşıyoruz şu anda. Biraz soğuk var. Şurası da Rathaus. Yani belediye burası. Evet. Şu an ilçenin merkezine doğru gidiyoruz.
Her şey burada var diyor ya.
Willkommen. Almanca yok, İngilizce yok. Sadece bir Türkçe ile işimizi bulduk. Evimizi bulduk. Adres kaydını yaptırdık. İnsanlar isteyince, gerçekten isteyince bazı şeyleri yapabilir. Pes etmemek lazım. Yılmamak lazım. Evet zor, kolay değil. Başka bir ülke değiştirip başka bir kültüre adapte olmak çok zor. Özellikle iki tane çocukla ve 40 yaşından sonra azmedilince bir şeyleri başarmanın örneğidir bu. Türkiye'deki konforlu hayatımızı bırakıp zorluklara göğüs geriyoruz şu anda. İnşallah her şey güzel olacak. Burada ikinci günümüz. Bakalım hayat bize ne getirecek. Yeni hayatımızı takip edin lütfen. Teşekkür ederim. Evet, merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar diliyorum. Soğuk bir Münih sabahından. Planlarımız arasında bugün otelde kalmak, yarın çıkış yapmak vardı ama hesaplamadığımız bir durum vardı. Bütün marketler, restoranlar, her yer kapalı. Sabah ne kahvaltı yapacak, akşama ne yemek yiyecek yerimiz var. O yüzden eve dönüş yapıyoruz geri sirete. Orada dünden alışveriş yapmıştık. Bayağı yiyecek malzemelerimiz vardı. Bugün gideceğiz. Dün bayağı temizliği yapmıştık, yarılamıştık yani. Bugün de yavaş yavaş sessiz sessiz temizliğimizin devamını yaparız. Yatacak kalacak alanımız oluşur.
Mecburiyetten geri dönüyoruz. <laughs> Almanya'ya geleceklere tavsiyelerimden biri, mutlaka pazar gününden önce bütün alışverişlerinizi tamamlayın. Aksi takdirde <laughs> bizim gibi <laughs> aç kalırsınız, sabahın köründe yollara düşersiniz. Yani evde alışveriş yapmasaydık evde de yiyecek içeceğimiz kalmazdı. Aksi takdirde de uygulamalar, otelin menüsü de çok pahalı. Yani 40 euroya mal oluyor bize sadece bir kahvaltı. Hatta 44-45 euro. Akşam yemeği de bir öyle 100 euro. Yani 100 euro burada çok büyük bir para. 100 euroya biz 4 gün yemek alır yeriz. O derece yani. O yüzden en mantıklısı eve dönmek oldu bizim için. Burası Münih Laim. Kapalı bir hava. Geçmişteki günlere göre birazcık daha sıcak var. Güzel. Ama pazartesi kar yağacağı söyleniyor. Alışmaya çalışıyoruz yaşamak için. Buna mecburuz. Elimize geçen fırsatı değerlendirmek zorundayız. Soğuk hariç, bir de ev bulma hariç Almanya'nın bir kötü özelliğini görmedim henüz. Gayet güzel, sistemli işliyor. Türkiye ile karşılaştırma yapacak vaktim yok. Öyle bir kıyas yapmayı da düşünmüyorum ama gelecekte tabii ne gösterir onu da bilemiyoruz. Şimdi tren istasyonuna doğru yürüyoruz. Burada bir tane Tesla var. Arkasında bir Mercedes var. Bakalım arkasındaki ne? Evet. Arkasındaki de Mercedes'miş. Evet, martılar burada da var. Ah, Münih'teyiz. Evet. Çok soğuk olmadığı için bu videoyu çekebiliyorum. Aksi takdirde telefonu elime alıp soğukta durmam bile mucize olurdu. Birazcık daha hava bugün ılıdı. Evet, bugünlük ilk videom bu kadar. Hepinize hoşça kal diliyorum. Lütfen beni takip edin. Kanalımıza destek olun. Bizlerle birlikte yeni yaşamın ilk adımlarını sizler de atın. Teşekkür ederim.